Arkadaşlar, sınıf yönetimi ikinci dersimize hoş geldiniz. İkinci dersimiz de önemli bir ders. Sınıf yönetiminin yapısal özellikleri. 6 tane özelliğimiz var. Buradan da ÖSYM son dönemde soru soruyor. Yanılmıyorsam 6 tane sorumuz var. Ve 6 özellik 6 soru. Kısa bir ders. Hadi derse geçelim. Sınıf yönetimi yapısal özellikleri 6 tane arkadaşlar. Benimsediğimiz yaklaşım var. Bir de sınıf yönetiminin yapısından kaynaklanan bazı özellikler var. Orada sergilediğimiz davranışları adlandıracağız. İşte ortak tarih diyeceğiz. Eş zamanlılık, öngörememe, açıklık. Bunlardan soru geliyor, dikkat. Şimdi birincisi çok boyutluluk. Sınıfta çok kişi var değil mi? Öğretmen ve bir sürü öğrenci. Aynı anda sınıf içerisinde etkileşimli bir ortam olduğu için çok boyutluluk dediğimiz özellik devreye girer. Öğretmen ders anlatırken öğrencilerin bazıları dinler, bazıları yazar, bazıları hayal kurar, bazıları dışarıyı seyreder, bazıları kendi aralarında konuşur. İşte çok boyutlu bir ortam vardır. Sınıf içerisinde çok kişi olduğu için öğretmen ve öğrenci çok boyutlu ortam vardır. İkincisi eş zamanlılık. Bak, eş zamanlılık. Öğretmen sınıf içerisinde aynı anda birçok olay olurken öğretmen bu olaylara aynı anda eş zamanlı, böyle ahtapot gibi onu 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 onu, yani öğretmenin bir sürü 8 tane kolu var, ona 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 yetişiyor. Buna biz ne diyeceğiz? Eş zamanlılık diyeceğiz. Şöyle örnek vereceğim size. Aradaki farkı görelim. Farkı gör videolarına muhakkak bakalım. Çok boyutlulukta ben diyorum ki sınıfta öğretmenden bir tane var, öğrenciden çok var. Yani şöyle söyleyelim. Sen bir tanesin, bir taneyim. Hepimiz bir taneyiz. Öğrenci de bir tane ama şöyle. Felsefe yani işin esprisi bir tarafa. Öğretmenden bir tane var, öğrenciden çok var. Doğru mu? Sınıfta öğretmen ders anlatırken öğrencilerin bazıları yazar, bazıları çizer, bazıları dışarıyı seyreder, konuşur, onu yapar, bunu yapar. Yani soruda öğrenci tepkisine vurgu varsa daha çok cevap ne? Çok boyutluluk. Ama sınıfta aynı anda birçok şey olur. Öğretmen aynı anda birçok şeye yetiyorsa, öğretmen ahtapot gibiyse, ben öğretmeni ahtapota benzetiyorum. Bu eş zamanlılık. Yani öğretmen ders anlatırken, bak anlatırken soru sordu, Arkadaşımız söz aldı. Onunla göz kontağı kurduk. Onu dinlerken gidip ne yapıyoruz? Pencereyi hafif sınıf havasızsa açıp havalandırıyoruz. O esnada dönüşte tahtada bir yazı varsa o yazıyı siliyoruz. Tahtayı temizliyoruz. Ne yaptım? Öğrenciyi dinlerken aynı anda gittim pencereyi açtım, havalandırdım. Gittim tahtadaki yazıyı sildim. Aynı anda birçok şey yaptım. İşte bu eş zamanlılık. Soruda vurgu öğrencilerin farklı işler yaptığına ise cevap daha çok çok boyutluluk. Soruda vurgu öğretmenin farklı işler yaptığına, aynı anda birden çok iş yaptığına vurgu varsa eş zamanlılık diyeceğiz. 2024'ün çıkan sorusu tartışılabilecek bir sorudur. İnce ayrıntısı var ama bununla alakalı daha öncesinde çok daha net soru çıkmıştı. İşte öğretmen derse girdi, öğrencileri selamladı, şu sayfayı açın dedi, konuşan öğrenciye doğru gitti, öğrenci soru sorduğunda panoya sınav sonucunu asıldığını söyledi. Hangi özellik? Öğretmen birçok şey yaptı değil mi? Eş zamanlılık soruldu yani. Geçtim. Çabukluk, çabuk olacağız. Anında hemen yanıt vereceğiz. Sınıf içerisinde olay olduğunda öğretmenin bunu durup düşünme, erteleme, dondurma şansı var mı? Yok. Böyle bir seçeneğimiz yok. Olaylara çabucak, anında hemen tepki verme. Yakınlık, anındalık, çabukluk diye ifade edilir. Yakınlık, yakın, hemen, anındalık, çabukluk diye ifade edilir. Yani öğrenci birden sınıfta bayıldı, ona hemen müdahale edeceğiz. Hemen oğlum idareye haber ver. Hemen işte nedir? Ambulansa haber verelim. Ne yaptık? Anında tepki. Etrafını boşalttık. İşte nefes almasını sağladık. Panik yapma dedik. Sakinleştirecek, onu rahatlatacak ifadeler kullandık gibi gibi. Ne oldu? Çabukluk bu. Peki açıklık ne? Sınıfta gizli saklı hiçbir şey yoktur. Her şey herkesin gözü önünde olup biter. İşte biz buna ne diyoruz? Açıklık diyoruz. Sınıfta olaylar herkesin gözü önünde olup biter. Açık, net, şeffaf olacağız. Buna açıklık dedik. Öngörememe, öğretmenler plan yapar. Sınıfı daha iyi idare etmek, derste istendik sonuçlara ulaşmak için biz ne yaparız? Plan program yaparız. Ama bazen planladığımız şeyin dışına çıkabiliyoruz. Çünkü öngöremediğimiz şeyler olabiliyor. Ders anlatıyorsun, birden ne oldu? Vakti zamanında oldu. Depremi yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Küçük çaplı bir deprem mesela dershanenin birindeyken yaşadık. Ders anlatıyoruz bir dönem ders anlatırken öğrenci dedi ki hocam araba yanıyor dedi. Yola bakıyoruz.
Karşıda bir tane pick-up, arkasında bir çekyat yanıyor mesela. Üstünde bir vatandaş söndürmeye çalışıyor. Dershanenin güvenliği söndürmeye gidiyor. Müdür diyor ki aman tüpü bırak, tüpe para verdik. Tüpü çekiyorlar, dolum tarihi geçti. Biz üste kahkaha atıyoruz. İkinci tüpü alıyor, yine güvenlik alıyor. Müdür diyor bırak tüpü. Adam gidiyor söndürmeye çalışıyor. En son iniyorlar, çekyatı aşağıya atıyorlar. Çekyat bu esnada yarıya kadar yanıyor. İşte sonlara doğru itfaiye yetişiyor. Baktığımız zaman bizim bunu öngörme şansımız var mı? Yok. Çocuklar kapatalım arkadaşlar, kapatalım. Biz derse devam edelim. Ya araba yanması ya da arabanın üstündeki eşyanın yanması her zaman gördüğümüz bir olay değil. İşte öngöremedik. Ders anlatıyoruz, elektrik kesildi. Beni dinlerken şu an elektrik, internet gitti. Ne oldu? Öngöremediğimiz durumlar olabilir. Bakın demin bir örnek verdim. Ders anlatıyorsun, birden öğrenci fenalaştı, kan şekeri düştü, bayıldı. Bunu öngörme şansın yok. Öğrencinin ders esnasında bayılması öngörememe. Öğretmenin hemen idareye haber vermesi, ambulansı araması, çocuğu rahatlatması ne oldu? Çabukluk, anındalık, yakınlık oldu. Peki ortak tarih ne? Anılar, anılar, anılar. Ben buna yaşanmışlık diyorum, anılar diyorum, ortak tarihimiz bu. Coşkun Sabah anılar diyordu ya. Beraber yaşadığımız, geçirdiğimiz iyi, kötü, acı, tatlı zaman dilimi. Okula başladık, heyecanlıydık, üzgündük, sonra arkadaşlarımız oldu, sonra bir grupla tartıştık, sonra şu oldu, geziye gittik, işte güldük, eğlendik. Bunlar mezun oluyoruz, mutluyuz, hüzünlüyüz, hepsinin oldu ortak tarih. Yaşanmışlığımız ortak tarih. Hababam sınıfı ortak tarih. Örnek sorularımız gelsin. Selçuk öğretmen dersin giriş kısmında dikkat çekip öğrencileri hedeften haberdar ettikten sonra bir önceki konuya değinip yeni konuya geçiş yapmıştır. Sanki öğretmen bir şey yapıyor. Eş zamanlılık gibi. Konuyu tahtaya çizdiği kavram haritası üzerinden anlatırken bazı öğrencilerin farklı şeylerle meşgul olduğunu, birkaç öğrencinin kendi arasında konuştuğunu, iki öğrencinin pencereden dışarıyı seyrettiğini, bir öğrencinin telefonla meşgul olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar Selçuk öğretmen bu. Ders anlatıyor. Öğrenciyle bak öğretmen ders anlatıyor. İlk kısmı sanki eş zamanlık ama çok boyutlunun içinde öğretmen de var. Öğretmen ders anlatırken öğrencilerin bazısı onu yaptı, bazısı bunu yaptı, bazısı şunu yaptı. Öğrenciler başka başka işler yapıyor. Soruda vurgu öğretmenin farklı işler yapmasına mı, öğrencilerin farklı işler yapmasına vurgu neye? Öğrencilere. İşte öğrenciler aynı anda farklı işler yapıyorsa öğrenci çoktu. Cevap ne? Çok boyutluluk. Soru çözüm kamplarımız neodinamik Tavsiye ederim, yine söyleyeyim. Aklıma geldikçe reklam yapıyorum, kusuruma bakmayın ama yapayım yani, o kadar olsun. Sınıf yönetimi sadece derse girip ders anlatmak değil, anlatılacak ders için uygun öğrenme ortamı oluşturmaktır. Bir, bunun için öğretmenler bilgi tecrübelerine güvenerek bazı kararları en başta alarak uygun koşullar oluşturmaya çalışırlar. Ama buna rağmen bazen süreç içerisinde beklenmedik durumlarla karşılaşabilirler. Öncesinden bir şeyler yapmamız öngörme, değil mi? Yani ne diyelim, önlemsel yaklaşım ama beklenmedik durumlar öngörememe. İki cevabım var. Öğretmenler bu durumlarda çok fazla düşünüp taşınmadan doğaçlama tepkilerde bulunmalıdır. Yani çabukluk, anındalık. Evet, evet. Geldik son ifadeye. A ya da D cevabımız. Bunun yanı sıra öğretmenler derslerinde olup biten her şeye yetişebilmelidir. Ders anlatırken konuşan öğrencilere sözel olmayan mesajlar verme, tahtayı silme, sorulara cevap verme, havasız kalan sınıfta sınıfı havalandırma davranışı ve birçok davranışı yapabilmeli. Öğretmen ne yaptı? Ahtapot gibi. Öğretmen eşittir ahtapot. Böyle benzetme yapıyordum. Hocam ahtapot soruldu diyorlardı 3-4 sene önce. Öğretmen ahtapot gibi olacak. Bu ne oldu? Eş zamanlılık. Konudan sonra çözünce rahat ama başka bir zaman çözünce rahat olmayabilir. Bir öğretmen sınıf yönetimiyle ilgili eş zamanlılık yapılan özelliğiyle hangisi daha çoktur? Eş zamanlılık aynı anda birçok şey yeteceğiz. Ders esnasında bir yandan konuyu işlerken diğer yandan öğrencilerin davranışlarını gözlemesi. Konuyu işliyorum, gözlüyorum. Eş zamanlılık gibi duruyor. Sene başında sınıf kurallarını öğrencilerle birlikte belirlemesi. Bu önlemsel yaklaşım. Yani yapısal özelliklerde yani açıklık diyebiliriz belki herkesle beraber. Sınıf içerisinde her davranışın ama eş zamanlılık değil yani. Arada farklı bir özellik. Önlemsel yaklaşıma ait bir özellik. Sınıf içerisinde her davranışın tüm öğrenciler tarafından görüldüğünü bilmesi rol model. Bu ne? Açıklık. Tüm öğrenciler tarafından görülüyor. Açıklık. Ders esnasında aniden fenalaşan öğrencisine müdahale ederek idareye haber vermesi. Aniden fenalaşması öngörememe, müdahale ederek idareye söylemesi ne oldu arkadaşlar? Çabukluk, anındalık, değil mi? Daha çok çabukluğu sordu bize ama ben ikisini de yazıyorum. Sonuçta eş zamanlılığı soruyor bana. Sınıftaki öğrencilerin farklı yeteneklere sahip olduğundan dolayı yöntem tekniği çeşitlendirmesi. Farklı yöntem teknikler kullanması yani.
Eş zamanlı yani farklı farklı işler yapması demiyor. Farklı yöntem teknik kullanması dersin öğrenciye göre anlattığını gösterir. Cevap ne oldu? Adana oldu. Eş zamanlı aynı anda ahtapot gibi farklı farklı işler yapacağız. Konuyu işlerken davranışları gözlüyorum. Aynı anda birçok şey yapıyorum. Böyle çıkan soru var. Dikkat. Cevabımız Adana'ydı. Gelsin ödevimiz. Arkadaşlar birinci ödevimiz neydi? Önce ne yapacaktık? ÖSYM'yi tanıyacağız. Metin Hoca konuyu anlattı. Anladım mı acaba? Çıkmış soruları çözeceğiz. ÖSYM sorularını çözelim. ÖSYM sorularını tam olarak kavrayalım, anlayalım. Sonra yaprak testimizden 1 ve 2 numaralı yaprak testimizi çözelim. Başlığına yazıyor konu. Sonrasında da soru bankamızda detaylı açıklamaları var. O açıklamalardan da konuyu öğreneceksiniz. 1 ve 2 numaralı testlerimizi çözelim. Bunu yapalım. İnanın her şey çok daha güzel olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. 10 videoda sınıf yönetimini bitirip 4-5 soruyu cebimize koyacağız. Sonra materyal, program bu şekilde ve ÖYT bu şekilde Allah'ın izniyle 35-36 soruyu beraber çok güzel bir şekilde anlayarak, kavrayarak, bak ezber yerine anlayarak, kavrayarak öğreneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İlerleyen videolarda indirim kodu kitaplar için. Ha, kitaplarımız nerede onu da söyleyeyim. neokitap.com. Buradan kitapları alabilirsiniz. Yine söylüyorum, katıl 30 TL'dir. 40 tane videonun tamamı 30 TL'dir. 40 videonun tamamı ve orada videolar içerisinde size indirim kodu verilecek. Kitaplara dair indirim kodunu kullandığınızda zaten siz bu 30 TL'yi fazlasıyla tolere edeceksiniz. Ondan fazla indiriminiz olmuş olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu zorlu süreçte hep iyi olun. Hep umutlu olun. Kendinize inanın, güvenin. İnşallah emeklerimizin, mücadelemizin karşılığını aldığımız güzel bir yıl olur. Karamsar olmayın. Evet, birçok şey istediğimiz gibi değil ama bir yerde birçok olumsuzluk sonsuza kadar sürmeyecek. Bir yerde bir dönüm noktası olacak. İnşallah o bu sene olur. Bu sene bizler için atama açısından çok güzel, olumlu gelişmelerin olduğu bir yıl olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.